Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz. Ama böyle e, Minecraft'ta bu sefer şeyler yapacağız. E, nasıl desem denizaltı yapacağız. Bir dakika. Davetin işini biraz açalım. Çok az çünkü. Yapacağız arkadaşlar. O yüzden de denizin üstündeyiz. Denizaltı yapacağız. On ilk arkadaşlar ne kadarlıktan başlasak? on saniyeden başlamayacağım arkadaşlar. Kaçtan başlayacağım biliyor musunuz? bir dakikalıktan başlayacağım. O zaman ama bir bloğunu koyalım bence. Başlangıç bloğunu koyalım. Şimdi kilometreyi başlatacağım arkadaşlar. Durun şunları bir toplayalım. Kıralım. üç, iki, bir kilometreyi başlattım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi denizaltı yapacağız. Nasıl bir denizaltı yapsam acaba? Böyle demirden bir denizaltı yapmak istiyorum. Uç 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 uç. Gel şuraya arkadaşlar. Şimdi böyle buraya yapalım. Şöyle şimdi aşağı inelim. Arkadaşlar ben nasıl bir denizaltısı yapacağım biliyor musunuz? Yolcu denizaltısı. Yani yolcu denizaltısı bildiğiniz. Böyle içinde koltukları olacak. Bu denizaltına bazı kişiler biniyor ve suyun altında yolculuk ediyor. Yolcu gemileri de var. Ama bu gemi, bunu da ben çıkardım. Yolcu denizaltısı. Suyun altından geçtiği için yolcular için çok güzel bir görüntü olur diye düşündüm balıklarla. Ben de o yüzden böyle bir şey buldum. Yolcu denizaltısı. Arkadaşlar bence çok güzel olacak. Tek farkı uzun olması ve içinde koltukları olması. Normal denizaltılarında koltuklar olmaz. Değil mi arkadaşlar? Yani olabilir ama çok olmaz. Bunda çok olacak. Ama bu küçük yolcu denizaltısı olacak. Çünkü suyun altında çok yer yok.
Bu arada ben süreye hiç bakmadım. Kim? Lan! Arkadaşlar bir dakikadan otuz saniyesi kalmış. Arkadaşlar ya da ben kilometreyi değiştiriyorum. Çünkü çok az bir süre. Son bir dakika, beş dakika yapalım arkadaşlar. Bir dakikasını eksiltiyorum. O yüzden dört dakika yaptım. dört dakikalık başlattım şimdi. Arkadaşlar ama o kadar süre çok azdı bir denizaltı için. Bir de yolcu denizaltısı için. Arkadaşlar üç dakika kaldı tam tamına. Yolcu denizaltısı ama birazcık bayağı bir küçük hem de bir yolcu altısı olacak. Şimdi su olacak. Onu da süngerle yapacağız. Ben gereken malzemeleri almıştım. Şimdi böyle arkadan da girilecek. Üstten de girilecek. Biraz fazla çıktım galiba. Şimdi arkadaşlar tuzak kapısı alalım. Şuradan biz bir tanecik ne alsak? Bundan mı alalım? Bundan alalım. Yok bu. Bu tam iyi arkadaşlar. Çam tuzak kapısı. Şimdi şuraya koyalım. Yani yüzmeyi çok sevenler arka kapıdan girebilirler. Yanlış oldu. Bu tarafa doğru koymamız gerekiyordu. Bunu da böyle koyalım. Hop. Heh. Düzgün açalım.
Tamam, buna da çağrım var. Son iki dakika kalmış arkadaşlar. Sünger nerede oluyordu? Sünger. Hı. Şimdi bütün süngerleri kıralım. Şimdi meşaleye ihtiyacım var. Meşale buraya, buraya, buraya ve buraya. Suyun altı da çok karanlıkmış arkadaşlar. Şimdi şuraya da camlar koyalım. Hemen uçarım o zaman. Arkadaşlar son bir dakikamız kalmış. Çok hızlı olmamız lazım. Buraya camlar koyalım. Şimdi hmm, koltuk alalım hemen. Yine de bence çok bir süremiz yok arkadaşlar. Şöyle şurada üçlü koltuk olsun. Şurada bir tane olsun. Şurada ikili olsun. Şurada ikili olsun ya da şurada da ikili. Şurada da ikili olsun. Çok az süremiz kalmış. Hala bir dakika var da. Ama arkadaşlar bir dakikadan da bir dakika şu anda yirmi bir saniye. Diğer bir dakika dediğimde dokuz saniyeydi. Yapışık yapacağım da çünkü yerim yok arkadaşlar. Yer yok. Yok, yapışık olmamış da şurası birazcık yapışık olmuş sadece. İşte bence gemi uçak gibi ucu sivri oldu sanki. Uçak çek biraz senden kopya çektik de. Lan nereye gidiyorum? Lan sen Ne yapıyorsun lan? Hı. Ya, yine mi? Hı. Hop hop zıplıyorum resmen. Hı. Uçmamız lazım. Cam niye alıyorum? Demir bloğu alacağım. Arkadaşlar şu anda elli iki saniyemiz var. elli bir kaldı. Süre bitiyor. Şuradan alalım. Ha, buradan çıkamıyorum. O zaman buraya koyayım. Yolcular buraya nasıl geçecek? Hemen geçerler bir şekilde işte. Allah, sıkıntı oldu arkadaşlar az önce. Şimdi şuraya bir, bir direksiyon yapacağım. Böyle yapmak istiyorum da ben. Spiderman, Spiderman. Buraya bir meşale koysam onu nasıl bir direksiyon yapsam acaba? Hı, buldum. Arkadaşlar bu arada süremiz çok az kalmış. otuz iki saniye. Ne? Böyle bir şey yaptım işte. Böyle sürsünler arkadaşlar. Buraya direksiyonu koysunlar, sürsünler. Ve süremiz bitti. Bence güzel oldu. Arkadaşlar hiç fena değil. Üste çıkalım ve görüntüsüne dışarıdan bakalım da gece olmuş. Benim yapacağım şey de bu kadar olurmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın lütfen. Like atsanız yeter. Bu arada yüz bin abone olunca arkadaşımın ve kardeşimin yüzünü göstereceğim. Ya da beş yüz bin like olursam göstereceğim.
Yani bunun devamını çekeceğim ama bu kadar kötü olmayacak, merak etmeyin. De su buradan içeri giriyor lan. Ve o zaman videomuzun sonuna gelelim. Dur lan. O ne? Ha, bir şey yokmuş ya. Haydi sonuna gelelim. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar.